Bir yemek düşünün ki hem doyurucu, hem pratik, hem de her lokmasında lezzet şöleni yaşatsın. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sizlerle sofraların vazgeçilmezi olacak, lezzetiyle dillere destan bir krepli fırın yemeği hazırlıyoruz. İlk adımımız lezzetli iç harcımızı oluşturmakla başlıyor. iki yüz elli gram kıymayı tavamızda kavurarak işe başlıyoruz. Kıymamız renk alırken patatesin nişastasıyla buluşarak daha da karamelize olacak ve lezzeti derinleşecek. Patateslerimizi incecik doğradık ki hem daha hızlı pişsin hem de her lokmada eşit dağılsın. Ardından yemeğimizin aromasına aroma katacak antioksidan deposu yemeklik doğranmış iki adet soğanımızı ve iki adet kırmızı biberimizi ekleyip tüm malzemeler yumuşayana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Bu arada yemeğimizin ana kahramanı krepler için bir karıştırma kabına iki yumurtayı kırıyor, bir tatlı kaşığı tuz ekleyip güzelce çırpıyoruz. Yumurtanın protein yapısı kreplerimizin esnek ve dayanıklı olmasını sağlayacak. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ve iki su bardağı sütü de ekledikten sonra on yemek kaşığı unu da ekledikten sonra on yemek kaşığı unu yavaş yavaş ekleyerek pürüzsüz, akışkan bir hamur elde edene kadar çırpıyoruz. Krep hamurumuz hazır. Tavamızı çok az yağlayıp birer kepçe hamurdan dökerek arkalı önlü pişiriyoruz. Kreplerimizin incecik olması yemeğin bütünlüğünü bozmadan hafif kalmasını sağlayacak. Kıymalı harcımıza bir tatlı kaşığı tuz, kimyon ve bir çay kaşığı karabiber ekleyerek lezzetini tamamlıyoruz. Şimdi sıra geldi kreplerimizi lezzetli harçla buluşturmaya. Her bir krebin ortasına kıymalı harcımızdan bolca koyup rulo şeklinde sarıyor ve fırın kabımıza diziyoruz. Dilerseniz bu aşamada iç harcı tavuklu veya farklı sebzelerle de hazırlayarak yemeğimize yeni dokunuşlar katabilirsiniz. Yemeğimizin üzerini kaplayacak beşamel sos için iki yemek kaşığı tereyağını eritip bir çay bardağı unu ekleyerek kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Unun kokusu çıktığında beşamel sosumuzun kadifemsi kıvamını verecek iki buçuk su bardağı sütü azar azar ekleyerek sürekli karıştırıyoruz. Böylece pürüzsüz ve topaksız bir sos elde etmiş olacağız. Son olarak bir çay kaşığı tuz ve yüz gram rendelenmiş kaşar peynirini ve ekleyip ocaktan alıyoruz. Hazırladığımız beşamel sosu kıymalı kreplerimizin üzerine eşit şekilde yayıyor. Üzerine tekrar bolca kaşar rendesi ve biraz pul biber serpiştiriyoruz. Bu aşamada kaşar peynirinin erimesi ve hafifçe kızarması yemeğimize hem görsel bir şölen hem de eşsiz bir lezzet katacak. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Yemeğimizi fırında unutmamanız önemli, aksi halde kaşarlar fazla kızarabilir. Fırından çıkan yemeğimizi dilimleyerek sıcak servis ediyoruz. Bu tarif kalabalık sofralar için oldukça ekonomik ve bereketli bir seçenek sunuyor. Klinik beslenme açısından baktığımızda bu tarif protein, karbonhidrat ve yağ dengesini iyi kuran bir ana yemek olsa da bazı özel durumlarda dikkatli olmak gerekir. Örneğin diyabet hastalarının patates ve un miktarından dolayı porsiyon kontrolüne özen göstermeleri, kan şekerlerini takip etmeleri önemlidir. Yüksek tansiyon sorunu olanlar tuz miktarını kişisel ihtiyaçlarına göre ayarlamalı Beşamel sos ve iç harçtaki tuz oranına dikkat etmelidir. Kalp rahatsızlığı veya yüksek kolesterol sorunu olanlar için tereyağı ve kıymanın doymuş yağ içeriği göz önünde bulundurulmalı. Daha az yağlı kıyma tercih edilebilir veya tereyağı yerine zeytinyağı gibi sağlıklı yağlar ölçülü kullanılabilir. Laktoz intoleransı olan bireyler süt ve peynir yerine laktozsuz alternatifleri tercih edebilir. Gluten hassasiyeti veya çölyak hastalığı olanlar ise un içeren bu tarifi tüketmemeli, yerine glutensiz unlarla özel krepler ve soslar hazırlamalıdır. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Afiyet ve sağlıkla kalın, bir sonraki lezzet durağımızda buluşmak üzere.